Merhaba arkadaşlar. Ee, uzun bir aradan sonra tekrar e, videolara e, atmaya karar verdim. İşlerin yoğunluğundan dolayı video atamıyordum ama artık video atacağım. Şimdi e, dediğim gibi Almancayı kursa gitmeni, yani kursa gitmek için imkanı olmayan arkadaşlar için böyle bir kanal açtım. Ve buradan e, size kursta gördüğüm bütün bilgileri sizle paylaşacağım. Şimdi arkadaşlar normal kurs gibi düşünün bunu. Kursta gördüğüm ilk konudan son konuya kadar bütün bilgileri ben size buradan paylaşacağım. Ve de siz de, ben mesela sınavda girdim. Sınavdan da yetmiş altı aldım. Sınır baraj puanı aile birleşimi için altmış. Ben yetmiş altı aldım. Yani bu bilgiler bende olsaydı, ben kursa gitmeseydim eminim ki daha yüksek puan da alabilirdim. Çünkü kursa git gel, hani yol trafiği yok, bir şey yok. O yüzden arkadaşlar siz yapmanız gereken bir tane defter alın, bir kalem alın. Renkli kalemler de alın. Burada benim yaptığım gibi renklendirirsiniz. Fosforlu kalemle önemli şeylerin üstünü çizeceksiniz. Bu şekilde hiç kursa gitmeden çok rahat bir şekilde. Bir de şimdi günümüzde kurslar en az on bin T L. E sınavda iki bin beş yüz küsur. Yani on iki on üç bin lira. Siz sadece sınava para verirsiniz. Kursa yani size yüzde yüz garanti veriyorum. Burada benim vereceğim bilgilerle yüzde yüz geçersiniz. Evet arkadaşlar. E, bu videoyu izliyorsanız yarın veyahut da başka bir sefer kağıt kalem alın. Defterinizi alın, böyle bir defteriniz, e, şu olsun. üç dört bölümde olsun. Çünkü mektup bölümü yapacağız. Ondan sonra başka birinde de fiiller falan, e, çekimlerin falan, e, ayrı bir bölüm yapacağız yani. O yüzden, e, daha iyi olur. Şimdi arkadaşlar, e, şimdi gördüğümüz kursta ilk dersi de başlıyoruz. Burada, e, ilk başta kursa başladığınızda göreceğiniz şeyler. Gördüğünüz gibi Hallo, Guten Morgen. Burada saat aralığı da veriyor. Hallo, Guten Morgen. Merhaba, günaydın demek bu. Saat aralıkları var zaten yanlarında. Guten Tag. Guten Tag. Bu da iyi günler demek. Guten Abend. Guten Abend. İyi akşamlar. Gute Nacht. Gute Nacht. İyi geceler demek. Tschüss. Tschüss. Güle güle demek. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Görüşürüz demek. Ya da bunun bir başka deyişi var. Wiedersehen. Wiedersehen. Bu da görüşürüz anlamında bir şey.
Bis bald. Bis bald arkadaşlar e, görüşürüz demek. Sonra görüşürüz anlamında. Yanındaki bis morgen ise yarın görüşürüz demek. Morgen e, sabah, yarın anlamına geliyor. Bis yani bis morgen birleştim mi yarın görüşürüz anlamına geliyor. Altındaki Herzlich willkommen. Herzlich willkommen. Yürekten anlamına geliyor herzlich. Willkommen. Hoş geldiniz. Yürekten hoş geldiniz. Ya da e, bu da farklı bir anlamda daha böyle e, seviyeli bir şekilde hoş geldiniz anlamında diye tanımlanır. Entschuldigung, affedersiniz. Pardon, affedersiniz anlamında denir. Entschuldigung. Evet, bunlar e, ilk, ilk yani şimdiki bölüm şeydi. Normal hani bizim günlük böyle hani tanışma falan, ondan sonra hani vedalaşma gibi şeyler. Şimdi kendimizi tanıtma bölümüne geçiyorum. Wie heißen Sie? Wie heißen Sie? Adınız nedir? Bunda e, tabii ki heißen e, fiil çekimi. Şimdi bunu ben, sen, o, biz, siz, onlar. Bunlara göre ben size hepsini zaten bilgisini vereceğim. Şu an kursa göre ben gidiyorum size. Hani böyle sıfır Almanya değil de kursta, kursta gördüklerimle kursta bu şekilde görüyoruz. Kursa göre gidiyorum ben şu an sizde. Evet. Wie heißen Sie? Adınız nedir diyor. Bu size sordum mu? Sizin cevap verin. Benim mesela ismim İmran Gültekin. Ich heiße İmran Gültekin. Benim adım İmran Gül İmran Gültekin'dir diye cevap verebilirsiniz. Ya da böyle sorabilirsiniz. Entschuldigung, wie heißen Sie? Affedersiniz, isminiz nedir? İmran Gültekin. Und Sie? İmran Gültekin. Ya sizin. Buradaki und Sie ya sizin anlamına geliyor arkadaşlar. Burada da tekrar cevap verirsiniz. Ich heiße, örnek veriyorum, Nida Öztop. Benim adım Nida Öztop'tur. Bu şekilde Wie heißen Sie falan filan gibi hani bu ad falan burada bahsettiğim şeylerden de bunlar bittikten sonra, bu konuşmadan sonra e, memnun oldum diyebilirsiniz. Yani bu da freut mich. Freut mich. Memnun oldum demek. Karşınızdaki de buna cevap olarak tabii ki şey diyecek. Mich auch. Ben de memnun oldum diyecek. Ondan sonra Wie heißt du? Bu daha demin ki e, tanımadığınız bir insana hani adınız nedir? Tanımadığınız bir insanaydı. Wie heißen Sie? Ama e, buradaki wie heißt du adın nedir? Senin adın nedir? Anlamına geliyor.
Buna cevap da Ich heiße Katja und du, yani benim adım Katya ya sizin anlamına. Yani birisi wie heißen Sie, adınız nedir? Öteki de wie heißt du, adın nedir? Birisi saygı çerçevesinde, birisi de samimi olduğunuz kişiye söyleniyor arkadaşlar. Gratulation, tebrikler demek. Tabi telaffuzu şu an, şu an ben tam yapamamış olabilirim de tebrikler anlamına geliyor. Ondan sonra arkadaşlar wie ist Ihr Name? Sizin anlamına geliyor arkadaşlar Ihr. Wie ist Ihr Name? Sizin adınız nedir? Bu da işte hani sizli bizli kişilere soracağınız tabi o şekilde olur. Mein Name ist Gültekin İmran. Ee, yani Ich heiße de diyebilirsiniz. Ich heiße İmran Gültekin ya da Mein Name ist İmran Gültekin de diyebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yani sonuçta ben bu YouTube olayına yeni girdim. Hani burada şimdi telaffuz melaffuzlarım tabii ki e, bir dediğim gibi hani dört dörtlük olmayabilir ama elimden geldiği kadar burada kursa girecek arkadaşlara buradan destek vereceğim. Dediğim gibi siz defterinizi alın. üç dört e, bölümlü olan defterlerden alın. Çünkü bir bölümü ders yapacağız, bir bölümü mektup bölümü yapacağız, bir bölümü de ondan sonra şeyler var mesela. Bayağı ben size buradan bütün bilgileri vereceğim. Boş boşuna kursa beş on milyar vermeyin. Zaten kurstaki hocaların niyeti de affedersiniz hani para mara gerek yok. Siz yani durum olmayanlar falan ya da ben böyle de bu şekilde geçerim diyenler, size söylüyorum yüzde yüz bu şekilde geçersiniz. O yüzden arkadaşlar e, bu şekilde size onar dakikalık, on beşer dakikalık videolar çekeceğim. Her gün video atmaya çalışacağım. Siz dediğim gibi bunları not alın. Evde birer ikişer tekrarlayın. Zaten bir bölümden sonra e, burada normal attığım kağıdın Türkçelerini de yazacağım yanlarına. Sizin için daha faydalı olacaktır. Bu şekilde arkadaşlar e, bir sonraki videomda görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın. Allah'a ısmarladık.